Benim zevklerim farklıdır, anlayamaz. Aydınlat beni. İyi <laughs> ortada bok götürüyor. Ha buralar temizlenecek. Hayat deli mi sürmem buraya? Ne no, oldu kızım? Okusaydın anlaşmayı orada yazıyor. Yemeği beğendin mi hayatım? Eline sağlık çok zormuş. Özel bir gün ya ben de yapayım dedim. Hangi gün? Hatırlamadın mı? Hatırlamadın mı? Bugün ilk dolmuşa bizim 10. yıl dönümü. Do. Allah! Şunu unutmayın çocuklar çözemediğiniz bir soru ya da bir şey danışmak için istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Ben öğretmenlikten öte sizin bir arkadaşınız Hocam şu soruya bakar mısınız? ne oğlum bir dur bir 5 dakika çek. Allah'ım ver sınavda fulleceğim bunu bunu çözersek ver çözelim. Bak babamlar orada oraya Bak bak amcanlara gitti amcanlarla oyun. Artı 18 inşallah yalmıyorlar. E herif ya bizim oğlan sizin vazoyu kırdı kusura bakmayın. Olsun sen misafirsin misafir burada. Sağ olun Allah razı olsun. Sana verecek bir cevabım var ama veremem. Yemin ederim ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Vazo kırıldı dediklerinde mutfaktan koşup geldim. Bana vazo kırıldı dediler. Kimin lan bu sigara paketi? <laughs> ne oluyor oğlum? Arkadaşın paketi baba. Ver dedim bende dursun. Benim babam inanmaz sigara içtiğime. Ben senin sandım oğlum. Ona ihtimal verdim deme baba. kaşık daha iyi çorbadan. Nasıl oldun oğlum? Daha iyiyim baba. <laughs> Ateş hiç düşmemiş. İçmesen nasıl iyileşecek? Aç şu ağzını aç. Ağzımdan geçmiyor anne. Lan zot direkt tarzan gibi geziyor sokakta. İt gibi sürtmeyi biliyor musun? çorbayı da. Yazıklar olsun lan sana. Sana verdiğim emek. Yazıklar olsun ben senin için neler yaptım biliyorsun. Anlaşamıyorsanız boşanın ya. Bu ne böyle? Karışma lan sen. Sana ne oluyor? <laughs> canım tuzluğu alabilir miyim? Hah buyur canım. Aykut bak bunu giyiyor mu vereyim bunu. Olur olur. olur, olur bak bunları da giymiyorum Var bunları da. Hayır anne ben giyiyorum bunu ya. Tamam bunu giymiyorsun değil mi? Bir gün giyerim dursun bu hayır ya. Heh, bu neymiş? Hay o hiç olmaz. O, kızım o sofra bezi ya. Ha, ama şal diye ben böyle giyiyorum bunu. Nuriye'nin kızı kocaya kaçmış. Şefika'nın eşi arabayı değiştirmiş. Ama para nereden geliyor? Münevver Kezing sorar bunu altını çizim. Anne ne yapıyorsun? Yarın günüm var. Delikodu ezberliyorum ben. Kafamı karıştırma. Tövbe ya Rabbi. Meyve soyup getireyim mi anne? Yer misin? Ha sağ ol oğlum istemem. 2013 çıkmış dedikodular notlarımı gördün mü? Ben bulamadım. Hadi bakalım alın bunları da bu senin, bu da kardeşin. Teşekkürler babaanne. Sağ ol babaanne. Heh, hadi yine gelin. Güle güle. Hadi hoşça kal. Herkes çıktı mı? Gittiler gittiler. Heh, sen değil turmusun bunu da al. Al bunu da. Eyvallah canım babaanne. Kardeşine bir şey dersen gider da bak. Hazar olan açar gözü, havdan başka yoktur sözü. Sıçmaya doğru sürer izi. Bu saatte uyanacak. Okuma vakti. Ben dışa şey giriyorum. Oğlum bak Kardeşin okula başladı. Okumak istiyorum baba. Korkma ha beş dakikaya çıkar. Değil mi oğlum? Bak geçen düş annenin üç bileziği gitti oğlum. Bak iki şeyden altın da alın. Laptopu bırakayım madem. Boyumun kısa olacağını babamın o cümlesiyle anladım. Kızların bile boyu benden uzun baba. Oğlum kızlar hızlı uzar sonra dururlar. Yolun düşer üstü. Aykut! Efendim baba. Yaklaş biraz. Sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Nedir baba? Bir daha geç kalırsan ağzını sıçar. Kız babası olmak zor. Sen besleyip büyütüyorsun. Elin oğlu alıp gidiyor. Ya baba ne olacak? Ya oğlum evi biz döşedik zaten. Gonvoya bağlanacak. Bebe gönlünü onlar alıversin. Yeter artık ya. Hanım hadi bir meyve yiyelim ya. Baba arabanın anahtarını versene. Benden sevgi değil canım istesen Sigara içmeyin içinde Kimler bırakırdı beni terk etmedi ki Yok sende bir kenara artık at beni Her gelen yakınca kavurdu beni Savur küllerimi yav yak beni Vur gitsin beni oh, oh, oh. Tamam saat sekizde Nuraylar'da görüşürüz Tanrım kötü kullarını sen affet sen sen affetme Bütün zalim olanları Ne kadar gelmiş? 154 lira elektrik fotoğraf kapat Kapatın, kapatın. Baba çok sıkıldım. Ya saat 8 olmuş zaten hadi yatın artık. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Canım benim çok sağ ol. Kutlu olsun öğretmenim. Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz ki. Hayatımda hiç almadığım şeyler. Baba e, e, kanın e, öte... E, Yavrum e, ya e, yeter e, artık. Sus artık ya. Ya vallahi bıktırdınız canımdan. Baba zarf nerede? Zarf. Ceketi. Terzide mi? Ceketi. Astarında mı? Ceketi. C. Cek. İnce. Ceketin ince. Adını. Adını. Anamın ha Anne mi aldın ceket mi? Ne oldu ah, yavrum? Hani ben acıktım. İstemez. Ya ne şey. ya? Ne oldu yavrum? Kusura bakma ama çocuk acıkmış da sana söyleyemiyor. Baksa bir parça ekmek falan ben dayanırım. Ama o dayanamaz. Dur bir şeyler getireyim. Her yerde aynı şeyi yapıyorum. Antep'in kalesine Şşş kime mesaj yaşıyor lan? Kimse değil abi. <laughs> Arkadaşlar var mı? <laughs> sen üç buçuk neredeydin? Abi beraberdik ya. Ben neydin ama kafa başka yerdeydi. Kim o çocuk? Hangi çocuk abi? Hatırlatırız. <laughs> Anne kötü su Baba doktora söyle iğne yazmasın. Oo, no, korkma oğlum iğne yazarsa şurup isteriz ya. Bir antibiyotik başlayalım. 10 <laughs> tane iğne yazıyorum ben. Tamam doktor bey ben bunları alırım hemen. Bugün başlıyoruz değil mi tedavi? Baba şurup. E sen de kendi iyi bak hasta olma değil mi doktor bey yani. Hadi bakalım yürü. Nasıl yapayım abi? 3 <laughs> numara. Tamam ben 5 gireyim o zaman abi. Uzun kalırsa tekrar kısaltırız. Evet. Abi çay, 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 çay ver çay şey abi. Aa bu ne ya? Bana lira ya, lira Anne! Bilira, bilira. Anne! Ne? <laughs> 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 eşekir. Ya no, sen ne yalan düşün ben, ben sana hayatımı suçlu benim için. Bırak Allah aşkına. Ya. Geçen yıl annemi otele götürmüştün onu hatırlat onu. Ha, bırak ne bırakacağım ben. Anne bak sakin ol. Sana araba alacaktı oradan <laughs> vur var. Hani araba alacaktı o ne oldu? Ben seni geçen otele götürmedim. Aa, Biraz sol yapsana önce. Öyle dur. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne oldu hocam? İntikam zamanı. hiç bir beş, beş kazan diyor. Savaşı onlar başlattı. Unut bin kotofiş. Bana yardım et. Yalnız taş duvar olmaz. E sen bizim dili biliyorsun. Valla puştun ne yapıyor? Bizim hoca da öyle yapıyor. Nasıl olmuş oğlum? Güzel değil mi? Bütün gün evden çıkmadım oğlum. Seni şey yaptım. Güzeldi ha? Belki biraz tozlu ama güzeldi. Yok, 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 yok. Ha, güzel mi? Bir tabak daha koyayım. Bekle geliyorum. Senin için. Senin için. Bu dünyanın ipini çekerim. Beyefendiye teşekkür ediyorum ama kararım olumsuz. Hocam sağ olun. Ben de kendisine çok teşekkür ederim. Ben tribünden Mevlid e Hanım'a talibim. Senin için. Affet beni baba. Sen <laughs> benim bıçaklanmamı bekliyorsun değil mi? Allah belanızı versin. Hmm, eline sağlık Fikriye teyze. Afiyet olsun. Güdaha gelirseniz eğer gözleme ve tosunun böreğini mutlaka denemeniz lazım. Hah gelsinler geçinler. Kestik. Aşıkın çok yağlı ben yiyemem bunları. Kızım niye yaptırdın bu kadar şey yemeyeceksek o zaman atılmaz. Yiyeceğim bunları. Arabacı dur. Bilin hadi. Hadi oğlum kalkıyoruz. Buna iyi bak tamam gün gelinizi de bulunacak. Zahide kurbanım of ne kadar bu ayakkabı? 150 lira. Oğlum 150 çokmuş bak tamam baban sorarsa 50'yi aldık ama. <laughs> bak aynısı 50 lira ya. Nasıl aynı ya? Ya aynı yerde üretilmiyor mu bunlar? Aynı yerde be efendim. Aynıymış bak. Ya ama baba. Ya bunu alırsın ya başka yok. Ben sabahtan beri seninle uğraşamam ya.